Ne kadar şimdi niyet mi çektireceksin sen?
Evet efendim, şöyle ben anlatacağım, kucağına alırsa buraya
Heh.
tutuyoruz.
Ay Rüya bakayım, çok yakıştı sana.
Sen bakalım.
Ay bakın.
Adı ne biliyor musun adı? Şeker.
Şeker.
Binnaz. Bu da Safinaz tabii ki.
Ay ben en çok Binnaz'ı sevdim. Adı çok güzel.
Evet. Şeker, Binnaz, Safinaz. Senin ismin ne bakalım? Rüya ablana bak şimdi. Safinaz sana bir dilek çekiyor. Bir tane ver bakalım.
Hadi bakalım Safinaz ne verecek? Aa düştü.
Evet.
Rüya dileğin düştü.
Bu senin dileğin.
Al bakalım açıl.
Sevdim ben.
Evet mor hem de en sevdiğin renkler. Getir bakalım, açıyoruz şimdi. Bakalım ne çıkmış arkadaşlar. Heyecanla bekliyorum. Açamadım. Açıyorum. Açtım. Oo bayağı da uzun. Bilimsel ama özgün yetenekleriniz var. İş sorunlarınıza ve yaşama aynı açıdan bakmayı e, kabahat sayıyorsunuz. Bu davranışlarınız her bakımdan neyse, önemli olan şimdi bizim neydi amacımız? E, tavşanı sevmek. Devamını okuyayım mı? Fakat yaratıcı açıdan düşünürsek yerine bir davranış. Verimli, çalışkan bir kafan, iyi bir belleğe sahipsin. Gerçekten iyi bir belleğ.
Tatlı dokunsana evet.
Sen de mi istiyorsun? Abiye soralım izin verirse. Abisi izin verirse eğer Rüzgar da sevebilir mi?
Tabii ki. Gel bakalım.
Gel bakalım, önce gel. Şimdi abi sana öğretecek, abinin söylediklerini aynen yap.
Arkaya dayan. Heh.
Heh. Ya çok tatlılar. Rüzgar kafasını kaldırıyor. Ay gitmeye çalışıyor galiba Rüzgar. Heh, yavaş. Sev.
Alayım mı? Çok sıkma cici.
<laughs> Rüzgar niye tepki vermiş?
Anne bunu alabiliyor muyuz?
Alsın mı abi?
Alayım mı?
Güzel mi Rüzgar?
Anne bunu alabiliyor muyuz eve?
Gitti. Anneciğim yavaş ol, tamam mı? Narin narin.
Merhaba. Seni.
Sen bayağı kanguru gibi sahiplendin onu.
Kucağına alabilirsin. Gel bakalım.
Sahiplendim.
Çok tatlı, kanguru gibi görünüyorsun şu anda. Arkadaşlar tavşan sevenler yorumlara yazsınlar. Ben okşayabiliyor muyum
Benim en sevdiğim hayvan.
Tabii ki.
peki? Niyet ver, geri veriyor muyuz size?
Yok, sizde kalıyor.
Tamam peki.
Kardeşimizin geleceği için bir tane dilek tutup katlayıp denize atacaksınız.
Ay hadi inşallah. Oo denize atma. Ya çok güzeller.
Anne bu benim miydi?
Hayır anneciğim.
Ya anne alalım bunu da.
Tavşan mı istiyorsun? Zıplama zıplama korkar. Zıplama anneciğim. Anneciğim az önce bir tane köpek almayı düşünüyordun. Şimdi tavşan. Ama biz bütün hayvanları alamayız ki. Arkadaşlar sizce biz bir hayvan alacak olsak bu tavşan mı olsun yoksa köpek mi? Yorumlarda yazın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rüya artık ayrılma vaktimiz geldi. Yavaş davran. Yavaş. Onun bir yavru olduğunu unutma, tamam mı? Küçücük o bir yavru. Çok narin davran. Bir bebek gibi davran ona. Hadi koy anneciğim artık. Abiye ver istersen. Heh. Çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Görüşürüz minik tatlı tavşanlar. Arkadaşlar eğer Cunda Adası'na gelirseniz burada tatlı bir abi var. Niyet çektiriyor tavşanlarıyla. Mutlaka buraya da uğrayın. Hoşçakalın.
Benim şeyim nerede?
Niyetin cebime koydum. Denize atacağız az sonra. İyice okuyalım atalım.
Anne okuyacağım.
Tamam hadi gidelim şimdi.
Valizimizi hazırladık. Efendim?
Bana şeker alacağım.
Bayram şekerimi nereden aldın?
Burada.
Bakayım. Dur bakayım.
Artık
Ay bir sürü bayram şekeri. Sen yedin mi? E, yemek yiyecektik.
Ben yemedim, çocuklar aldı.
Heh, tamam o zaman. Şekerlerinizi bana verin, tamam mı? Yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra.
Yok yemeyelim.
Yemeyelim mi? A- aç kalırız. Arkadaşlar yolculuğumuz başlıyor bizim.
Yok, yok.
Rüya, Rüzgar. Ne yok?
Ay, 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 ay.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bayram yolculuğuna çıkmadan önce yazlıkta bisikletlerimizi ne yaptık? Aldık güzelce hepsini buraya dizdik. Babanın bisikleti, Rüya'nın bisikleti, Rüzgar. Ay benim bisikletim yok ya. Sonra yolda içmek için su aldık, meyve aldık. Rüya akıllı saatini al tak bakalım, lazım olabilir yolda.
Şarjı yok.
Kim demiş? Yeni çıkarttım şarjdan. Evet, akıllı saatimizi de taktık. Şimdi, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Şarjına bakıyorum.
Birkaç gün sonra geri geleceğiz buraya ama yine de evimizde dışarıda bırakmamamız gereken. Şarjı sıfır mı? E dün bütün gece şarjdaydı, o nasıl sıfır? Ya anneciğim ya. Şimdi evi kontrol etmeye giriyoruz. Bakıyorum. Full, süper. Evi kontrol etmeye giriyoruz. Girin bakalım şimdi evde unuttuğumuz bir şey var mı götürmemiz gereken? Ya da açık falan bıraktığımız bir şey var mı? Hepsini kontrol edeceğiz. Rüzgar hadi gel anneciğim. Balkon eşyalarımızı buraya aldık. Bir tek masamız dışarıda. Burada bir şey yok. Deniz plaj malzemelerimiz bakıyorum hepsi burada. Tamam, bunlarla da ilgili bir şey yok. Burada prizlerde bir şey var mı? Evden çıkarken mutlaka kontrol etmeliyiz. Prizde bir şey var mı? Yok. Bir de üst kata bakalım. Camları falan açık unuturuz. Ay buradaki camı kontrol edelim. Bakıyorum. Kapalı, süper. Şimdi üst kata çıkıyoruz Rüya. Evet, burada bakalım. Burada unuttuğumuz bir şey yok. Bu ne? Almayacak mısın onu? Tamam, burada unuttuğumuz bir şey yok. Kulaklığın kalmış. Kulaklık kalsın istersen ya. Birkaç güne geri döneceğiz. Evet, kulaklığını tak o zaman kafana. Boynuna tak. Boynuna tak şöyle. Heh, böyle let's go, inebiliriz aşağı o zaman. Başka bir şeyimizin kaldığını artık pek düşünmüyorum.
En korkak.
Ne?
En korkak.
En yukarı katı baban hallediyor. Orası bizim sorumluluğumuzda değil. Yatak odasına bakıyorum. Orada da bir şey yok.
Allah kendime bileklik tak.
Evet, fark ettim. Çok havalı görünüyor gerçekten. Rengarenk. Bir de neon renkler tam yaz renkleri. Üf, bana bir duygusallık çöktü ya. Üf. Gidiyoruz anneciğim.
Ama geri geleceğiz ben.
E, aynen, Allah'tan geri geleceğiz.
Altı, altı beş gün sonra geleceğiz.
beş altı güne geri geliyoruz. Hadi inelim yavaş yavaş. Evimiz hoşça kal. Gidelim şimdi, kapımızı kilitleyelim. Bir şey unuttum gibi geliyor ya. Arkadaşlar sizce bir şey unutmuş olabilir miyim?
Dur bakalım, inelim aşağı. İşte buldum neyi unuttuğumu. Diş fırçalarının şarj aleti. Rüya neyi unuttuğumu buldum. Diş fırçalarının şarjını unuttum. Onu da aldım. Galiba artık tamamız. Efendim oğlum. Hadi gidelim şimdi kapımızı kilitleyelim. Evet, kapımızı da kapattık. Kilitledik. Anahtarımızı aldık. Bu kapımızı da kapatırsak eğer çöpümüzü dışarı çıkartıyoruz. Ve yazlığa veda ediyorum.
Yok çıkartmalı.
Neyi çıkartmayalım? Bunu güzelce kapattık. Hadi gidelim Rüzgar. Yazlıkla vedalaşıyoruz. Yürü bakalım. Bağlamana gerek yok anneciğim. Görüşürüz yazlık. Kendine çok iyi bak, tamam mı? Biz yine geleceğiz. Süslerimizi falan her şeyimizi bıraktık. Üf, çok duygusallaştım ben. Hadi gidelim. Rüzgar gel bak ne var burada. Bak yatak hazır. Darararım. Haydi bakalım gel. Of bu ne sıcak Rüya ya. Bayılacağım sıcaktan.
Anne çok sıcak, ne yapacağız biz bu sıcakta?
Gerçekten bilmiyorum. En sıcak mevsim yazdayız. Ama benim gerçekten artık kaldıracak gücüm kalmadı. Çok nemli ve çok sıcak burası. Keşke klimamız olsaydı ya. Değil mi Rüzgar?
Anne. Anne keşke.
Ne oldu?
Anne keşke biz kum almış.
Kum havuzuyla ne alakası var? Daha da yanacağız sonra.
Aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi anneciğim?
Anne, arabada klima var. Araba, arabaya gidelim.
Arabaya mı? Aslında fena fikir değil Rüzgar, ne dersin? Gideriz arabaya, açarız klimayı, en azından biraz serinleriz, sonra geri geliriz eve. Hadi gidelim, yürü Rüzgar. Efendim Rüzgar?
E benim terliklerim.
Hayır, onlar Rüya'nın, senin maviler aşağıda. Rüya, Rüzgar'ın terliklerine verebilir misin? Ay dışarı çıktık ama şu an bir pişmanlık geldi bana, daha mı sıcak? Anahtarı da aldım. Hadi bakalım, let's go arabaya. Evet, araba açıldı. Binin bakalım arkaya arkaya, hemen öne oturdular ya. Hemen ya, inanamıyorum size.
Öbür tarafa.
Tamam peki Rüya sen bin. Rüzgar gel sen de şoför koltuğuna geç. Ben nereye oturacağım? Ay bir şey geldi aklıma benim. Rüya bindin mi?
Bana arkaya.
Kapatıyorum.
Bana arkaya.
Arkaya mı oturacaksın? İstiyorsan öne oturabilirsin.
Yok arkaya oturayım.
E kilitledin arabayı. Nasıl yaptın bunu? Hah, açıldı geri. Çeki bakalım. Bin anneciğim hadi bin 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 bakalım. Bir şey söyleyeceğim ama dikkat edin, ayakkabılarınızı değdirmeyin bir yere, tamam mı? Nasıl sıcaklık, serinlik geldi mi Rüya biraz? Açıyorum klimayı, hazır mısınız? Ay aklıma ne geldi? Şimdi bu güzel havada şöyle bir de yanına böyle abur cubur bir şeyler getirsem. Bu serinlik keyfini bir de abur cuburla süslesek nasıl olur? İyi fikir değil mi? Hadi o zaman anahtarı şuraya bırakıyorum. Tamam mı? Ben gidiyorum. Beş dakikaya geliyorum ben hemen.
Evde doğru dürüst hiç abur cubur bir şey kalmamış ki. Neyse hazır arabaya da binmişken gidelim o zaman, marketten abur cubur bir şeyler alalım. Annem hadi aç kapıyı. Rüya hadi aç. Rüzgar açsana anneciğim. Anahtar şurada. Efendim? Ne diyorsun? Nerede anahtar? Aa, eyvah eyvah anahtar yok. E, araba açık. Nerede anahtar? Camı aç, camı. Camı açman lazım, çıkamazsınız yoksa. Klima tamam evet güzel ama çıkamıyorsunuz. Camı açmalısın. Ay nasıl yapacağız bu cam olayını? Ya of, yedek anahtar. Evet dur. Anahtarı ara. Arabanın içinde bir yerdeydi. Ara anahtarı ara. Yapabilirsin. Ara her yere bak. Şu arka arka tarafa bak. Ah oraya koymuştum anneciğim orada. Bak bak bak. Yok mu? Nasıl yok anneciğim? Arka tarafa bak. Belki Rüzgar atmıştır. Arka tarafa bak. Hadi Rüzgar ara, anahtar nerede? Aşağı mı attın? Hemen bul o anahtarı. Hemen. Hadi. Hadi yoksa kaldınız orada, çıkamıyorsunuz. Buldun mu anahtarı? Ne yapacaksın şimdi peki biliyor musun? Ne? Yok mu? Üf. Rüya şimdi bu tarafa gel. Bu tarafta bir yerde start düğmesi olmalı. Ona bas, arabayı çalıştır ve camı aç. Yapabileceğimiz başka hiçbir şey yok. Arabayı çalıştırıp cama basacağız. Hadi anneciğim yapabilirsin bunu. Arabayı çalıştırman lazım. Ay inanamıyorum şu an gerçekten bu yaşadıklarımıza. Gel. Gel. Ne oldu? Oh be sonunda camı açtık en azından. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Anahtarı ver Rüya bana. Ver anahtarı anneciğim. Ver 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 ver. Ver. Versene ya. Kızım anahtarı ver. Rüya bir şey söyleyeceğim. Arabada kaldınız şu anda biliyorsun değil mi? E sen bilirsin, çalıştırır gidersiniz.
Ama istediğim zaman
Arkada kapı kapalı ama onu ne yapacağız? Eğleniyor musunuz siz burada?
Hani içinde bir şey var.
Ne var? Evet anneciğim.
Ben niye basana
Anneciğim camımı kapatmaya çalışıyorsun. İçeride kalmaya niyetliyim diyorsun. Sen bizi bırak git. O zaman ben gidiyorum. Anahtar da sizde.
Anne, içeri gir bu içeri.
Ben karış. Bir şey söyleyeceğim. Arabayla bir tur atıp gitmeyelim mi markete ya üçümüz? Ver bakalım. Hadi gidelim markete, abur cubur alalım olur mu? Heh. Hadi o zaman Rüzgar geç arkaya hep beraber. Arabada kilitli kalma olayımız bittiğine göre markete gidelim.
Gidelim.
Efendim oğlum anlamadım.
Teyzeye gidelim.
Teyzeye mi? Hangi te? Yaşlı teyze.
Bak.
Yaşlı teyzeye mi?
Evet.
Hadi gidelim o zaman.
Evet. Teyze.
Yaşlı teyze.
Geldim evladım.
Hah geldi bizim teyze. Merhaba teyze, nasılsın? Kapıyı da açtı, gir gir.
Geldim. Uy sen mi geldin? Oğlum benim.
Oo yine öpücükleri kaptın. Ay sağ ol teyze, nasılsın, iyi misin?
İyiyim evladım.
Nasılsın?
İyiyim ben de. Rüzgar, yaşlı teyzenin bahçesi çok güzelmiş.
Yok.
Rüzgar, Rüzgar.
Hayır.
Usludur, belki kum havuzunda oynamana bile izin verir, ne dersin?
Çok sevdim. Ayşe teyze ver bana. Dede var.
Bilmem. Teyze bahçende ne var?
Domates. Bahçe değil orası evlat.
Ne? Ne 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 ne?
Mor.
Mor orman mı? Ay biraz esrarengizli. Peki bizi gezdirir misin yaşlı teyze mor ormana? Hadi bakalım gel gidelim. Rüzgar elimi tut, mor orman falan diyor. Bak gizemli şeyler var burada. Oğlum yavaş git. Gizemli bir şeyler var diyorum sana. Ay yaşlı. Heh, gel teyzeciğim buyur. Ay bu yaşlı teyze bizi mor ormana diye nerelere götürüyor acaba? <gasps> Ay teyze ne güzel bahçem var.
Ya evladım nereye gidiyorsun? Çık oradan.
Kızdı teyze. Kızar tabii bak.
Ben burayı her sabah suluyorum.
Her sabah suluyor bakıyor. Sen nereye gidiyorsun oğlum? Dur. Bak bak nasıl yürüyor yaşlı teyze, görüyor musun? Yan yan. Geç, yengeç gibi yürüyeceksin sen de. Yengeç gibi yan yan. Evet. Ay ikisi de gitti, ben gidemeyeceğim. Şaka yapmıyorum. Benim için çok şey burası. Ama gidiyorum. Ay teyze. Teyze. Ay beni de duymuyor. Ay Rüzgar bizi gerçekten ormana falan götürüyor olmasın? <gasps> Düşünsene yaşlı teyzemiz cadıymış bizim bizi. Ha, neden mor orman dediğini buldum. Çünkü bunları mor iplerle bağlamış domatesleri. Bazılarını mavi, bazılarını beyaz ama genelde mor ip var. O yüzden mi buranın adı mor orman teyze? Değil mi? Neden? Evet.
Buradan geceleri bir mor bir ışık çıkıyor.
Ne diyorsun teyze? Yürü yürü Rüzgar yürü. Ben korkarım öyle şeyden, yürü.
Ve bir hayvan da çıkıyor abi.
Hangi hayvan? Ay hayvan diyor. Rüzgar, Rüzgar buraya gel. Koş, koş, koş. Hayvan çıkıyor diyor. Koş, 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 koş.
Ama hayvan görmek zor.
Ya teyze sen beni korkutuyorsun. Korku hikayesi mi anlatıyorsun bana? Yılan mı bu? Görmesi zor.
Var.
Ne?
Gelin dut toplayalım.
Bak.
Bir şey yok. Burada yok.
Aa tut. Ay yiyebilir miyiz teyze?
Ya ya alın. Ama yıkamadan yemeyin.
Ay bak.
Bir şey yok.
Dut yıkanmadan yenir ya.
Yok burada var yok. Böcek var.
Bak dut buldum. Böcek mi var? Yiyecek misin?
Yemeyeceğim.
Tamam ver o zaman bana.
Bak bir tanesi de bu mor ormanda mor.
Dut.